Hepiniz hoş geldiniz sevgili SPİKA Akademi takipçileri. Ben mentörünüz Tülgün Üstel ve sevgili spiritüel yaşam koçumuz Esra Erdoğan'la yine karşınızdayız. Hoş geldin Esra'cığım.
Merhaba Tülgüncüm.
Evet, bugünkü konumuz böyle çok merakla beklediğimiz Akrep Dolunayı. 12 Nisan'da bir Koç yeni ayını geçirdik ve o videomuzda da zaten dedik ki Akrep Dolunayı geliyor. Şimdi biraz bunları değerlendirin. Akrep Dolunayı çok farklı geliyor. Neler olacak, neler, neler, ne transferler, ne dönüşümler yaşayacağız. Onların hepsini anlatacağız dedik. Şimdi geldik o güne. 27 Nisan'da Akrep Dolunay'ını yaşayacağız hep beraber. Şimdi akrep demek ne demek? Yani akrep zaten su grubu, böyle hisleriyle, sezgileriyle çalışıyor. Yükselen akrepler videomuzda zaten neler yaptığını, yükselen akreplerin nasıl yaşadığını gördük. Küçük küçük videolar koyuyoruz. Ayın akrepte olduğu videoyu mutlaka izleyin. Bir de Regulus üyelerimiz için hatırlatayım ben burada. Onların uzun versiyonu var. Üyelik kısmımıza geçerseniz uzunlarını da bulabilirsiniz. Şimdi akrep aslında çok sezgisel, çok farklı bir grup. Şimdi bu dolunay bütün insanlar neler yaşatacaklar?
Şimdi akrep aslında gerçekten küllerinden doğan, yeniden doğan anka kuşu. Yani onu sembolize ediyor. Akrep enerjisi çok derin bir enerji. Akrep insanları da çok derin insanlar ve zodyakta çok değişik bir yerleri var. Yani farklı bir enerjileri var. Şimdi bu üç su grubunun içinde Mars enerjisini en iyi kaldırabilen akreptir. Yengeç ve balık sakin gitmeye çalışır ve Mars enerjisi onlar için oldukça zor olabilir. Mars enerjisi diyorum çünkü hala Koç'ta, Koç dönemindeyiz ve Koç'ta yoğun gezegenler var. O yüzden de akrep dolunayı aslında en çok yengeç ve balıklar için zor geçecektir. Empatlar, çok hassas olan insanlar için Nisan ayının son 2 haftası oldukça zorlamış olabilir bu insanları. Oldukça isyankar bir enerji olabilir. Ve çünkü aslında hem akrep hem koç enerjisi çok yüksek bu zamanda. O yüzden bu dolunaya biz isyankar bir dolunay da diyebiliriz. Biraz yalnızlaşma isteği, ihtiyacı gelebilir. Akrepsel bir dürtü. Çok mutlu bir enerji değil açıkçası. Çok uzun sürmüyor. Yani 2 haftalık bir süreç ama burada böyle biraz yoğun, çok yoğun bir duygusal enerji var. Özellikle akrep, koç, terazi, balık ve yengeçler için, burada ay burçları da burada olanlar için, özellikle ay burçları çok yoğun duygu yüklü bir zaman olacak bu dönem. Biraz böyle kalabalık enerjilerden uzak durmanız iyi olacaktır.
Çünkü kurallara uymayan isyankar enerjiler içinde insanlar olabilir. Uranüs'le Satürn kareleri de devam ediyor bu dönemde. O yüzden isyan çok yoğun olabilir. Yani her yerde böyle aniden bir şey, bir durum çıkabilir. Akrepsel bir koç enerjisiyle karşı karşıyayız aslında bu dolunayda. Mars da 2 derece yengeçte ve yengeç Mars için çok zor bir yerleşim. Biraz böyle patlayıcı bir enerji. Sanki bu aralıkta böyle biraz evde oturmak en iyisi gibi görünüyor ki aslında evlerdeyiz yani çok da çıkamıyoruz. O yüzden hani biraz böyle kafamızın içi çok gürültülü olabilir bu dönemde. Biraz kafa karışıklığı. Çünkü akrep psikolojimizi çok etkileyebilir. Açıkçası kendimizi sakinleştirmenin yollarını arayacağımız bir zaman. Ama böyle öfkesel bir şeyden bahsetmiyorum. Kafa karışıklığı, yoğun duygular içeren bir dönem olacağı için psikolojimizi etkileyebilir. Mars yengeçteyken ayın yönettiği evde buradaki konfigürasyonda şunu görüyoruz. Eğer duygularımızı kontrol edebilirsek bu dönemden kazançlı çıkarız. Çünkü Mars'ın yengeçte olduğu 6 hafta boyunca duygularla başa çıkmak özellikle su grubunda ay yerleşimleri olanlar için oldukça zor olabilir. Oturduğumuz yer veya aile ile ilgili problemlerimiz de olabilir. Bu Mars yengeç geçişini de ayrıca anlatırız. Çünkü Mars geçişleri hayatımızı hareket alanı olduğu için yine bizi oldukça etkiliyor. O yüzden onu ayrıca anlatırız. Şimdi bu dolunayda gökyüzünde bir su üçgeni var. Jüpiter 27 derece kovada ama balığa geçmek üzere. Yengeçte 2 derecede Mars var. Ay da 7 derece akrepte. Yani çok akıcı bir su enerjisi. Ama aslında su enerjisi demek ne demek? Yoğun duygusal bir enerji demek. Ve içgüdüsel tüm olayları yoğunlaştıracak bir enerji. Akrep enerjisi size...
Burada şunu da ekleyeyim şimdi, içgüdüsel olaylar ve su enerjisi diyoruz ya, aslında kendi bedenimize döndüğümüzde çok içeride kalan, aslında kilitlediğimiz hem duygular, hem korkular, hem de bilinçaltı bilgiler diye bakalım biz buna. Ortaya çıkıp o konuda çok duygusal iniş çıkışlar yaşatabilir bu akrep. Hani hep diyorduk ya, yükselende karşıdakinin irini çıkarır akrep. İşte tam de bunu çıkaracak.
Evet.
Yani varsa içeride bir korku, bir var olma endişesi ya da ne bileyim daha böyle farklı duygular, hani kapanmış ama hani kötülük besleyen, onların nötrlenme zamanı aslında.
Ama onlar bir açığa çıkacak önce. Yani kendinizle baş başa kalıp onları halletmeniz gerekecek ki hepimiz için söylüyorum. Daha sonra da o akrebin sezgisel hediyesini alabilelim. Yani önce ki ta karnımızın en içerisinde sakladığımız gizli duygularımız açığa çıkacak.
Hı hı.
Ne hissediyorsan. Şimdi ay akrepte olduğu için söylenme, hani bazen de akrep söyleyemez ya, ifade de edemez ya.
Hı hı.
O yüzden de kendi kendimize kalıp kendimize ifade etme dönemine girmemiz gerekiyor. Bu biraz inzivaya benziyor aslında, değil mi?
Evet, kesinlikle inziva.
Hani
Hem de çok inziva enerjisi bu. Çünkü akrep enerjisi bize nasıl hissettiğimizi soracak. Yani hepimiz döneceğiz. İçinde gerçekten ne oluyor? Onu soracak bize. Neyin ışığını çıkarmaya hazırsın? Gücünüz, enerjiniz, içgüdünüz, ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Bunları soracak akrep bize. Aslında en derindeki duygularımızı soracak. Sözcüklere dökemediğiniz ama yoğun bir şekilde hissettiğiniz durumlar.
kendinize aslında itiraf etmenizi bekleyecek. O yüzden içe dönük. Yani kendiniz itiraf edip idrakta bulunduğunuzda hani kendinizi dışarıya karşı bazen de oluyor ya, insanlar kafasını kuma gömmüş. Ben çok iyiyim. Çok her şeyin mükemmelini yapıyorum. En iyiyim. Özellikle hani bu narsist kesim var ya bir. Şimdi onların bile içine dönüp ben nerede hata yaptım? Şimdi bunu da sordurmak için muhakkak ki duygusal bir olaylar yaşatacak. Birse o içeride hiç böyle üstünü kapattığınız bir şey yoksa zaten sezgilerinizle önünüze inanılmaz bir bilgi kütüphanesi açılacak. O da ayrı bir katman. Ama onun dışında varsa içinizde bu üç boyutta halledemediğiniz, ifade edemediğiniz, çözemediğiniz ama çözmüş gibi, mış mış gibi davrandığınız ne varsa gelecek sizinle hesaplaşacak. Ne istiyorsun? Oradaki cevaba ve seçime göre de muhtemelen ya yeniden küllerinizden doğacaksınız ya da ne yapacaklar onu bilmiyorum. <laughs>
Başka şansları yok aslında. Yani küllerinden doğacaklar. Yani ya zorla yani ya da kendileri aslında isteyerek.
Evet.
Çünkü akrep zaten akrep enerjisi dönüşüm enerjisi. En yoğun dönüşüm enerjisi ve bunu eğer kendimize itiraf ettiğimiz duygularla yaparsak akışa bırakarak dönüşüyoruz. Eğer itiraf edemezsek bir şekilde bir duygusal patlamayla dönüşüyoruz. Bu hani bazen şeyde alıyoruz, akrepler karşı taraftakinin irinini çıkartır diye. Akrep enerjisi öyle bir enerji. Karşı tarafın psikolojisinin dışarı çıkmasını sağlıyor.
Öyle bir kozmik enerjisi var. O yüzden de
Sizdeki irin enerjisi çıkacak. Dediğiniz ne varsa çıkacak. Yani burada herkesin kendi kendine kalıp ne yapıyorum ben diye itiraf edemediği her şeyi kendine itiraf etmesi gerekiyor ki çark dönsün. Dönmezse tsunami de zaten alıp o çarkı götürebilecek potansiyelde bir dolunay olduğu gözüküyor. Bunlar çok hassas ve psikolojik konular. Hani maddiyat açısından Venüs değil, başka bir şey değil, hani Plüto değil, yıkmaz, sistemi değiştirmez ama içinizdeki sistemin değişip değişmediğinin hesabının sorulduğu bir dönem, değil mi? Yani.
evet, yani akrebin enerjisi en derindeki duygusal durumlarımız aslında.
Evet.
Psişemiz akrep. Aynı zamanda bizim başka insanlardan aldığımız enerjiler. Mesela travmatik deneyimler, yaralar, tacizler, duygusal vampirlikler. Bu enerji sizin olmayan acıları çektiğiniz bir enerji, akrep enerjisi. O yüzden de o duygusal travmaları, içeri ittiğimiz travmaları anlama ve dışarı vurma. Hani birine vurmak zorunda değiliz ama kendimize vurmamız gereken bir enerji. Çünkü bizi duygusal olarak zorlayabilecek bir enerji hattındayız. Yani şu anda akrep dolunayı böyle <laughs> biraz psişesi zor bir zaman. Aslında herkes ay akrep oluyor. <laughs> Şeydeyken, akrep dolunayındayken herkes ay akrebe dönüyor.
Evet.
Hani ay akreplerin her zaman kendi kendine o dolup boşaltıp dolup boşaltıp yapması gereken şeyi herkes şimdi yapacak. O yüzden herkese kolay gelsin <laughs> diyorum.
Akrepler için çok güzel bir dönem bu bir de. Çünkü her gibi düşünsene, akrepler veya yükselen akrepler veya ay akrepler zaten devamlı bu duyguyu yaşıyor.
Hı hı. Evet.
Dönüyor, ne yapmam gerekir diye soruyor ve içiyle hesaplaşıyor.
Evet.
Dışıyla baş edemediği için. Şimdi herkes ay akrep, yükselen akrep ve güneş akrebin rolüne bürünecek. Akrepler çok şanslı. Muhtemelen de aşağıya şöyle yorum gelecek. Sonunda beni anladılar.
<laughs> Anlayacaklar, evet. Sonunda bizi anlayacaklar. <laughs> Ben de bir ay akrep olarak <laughs> İnşallah bir gün anlaşılırım. <laughs> Enerjisiyle doluyum.
Yani anlaşılacak çünkü işte o kişisel bazdaki tüm hesaplaşma, düşünsene 40 yıldır hiç kendisiyle hesaplaşmamış insanlar var.
Evet.
Hiç hesaplaşmamış.
Bu yoğun enerji onları zorlayacak diyelim.
İşte evet, yani onların da işte herkesin bir uyanma vakti geliyor. Böyle bazen koç uyandırıyor, bazen akrep uyandırıyor. Genelde aylar yapıyor bunu, ay fazları yapıyor. Aylar çok önemli. Hele ki dolunay ve yeni aylar gerçekten çok önemli. Ve bu dolunayda da akrepliğimiz, içimizde barındırdığımız o akrep duygularının tamamıyla yüzleşeceğiz.
Evet. Herkese kolay gelsin diyelim ve devam edelim. Daha var çünkü daha bu akrep dolunayın içinde
Çok şey var.
boğa enerjileri var bir de. No, aslında şu anda ay akrepte ve boğadaki bir sıra gezegene de karşıtlık yapıyor. Güneş ve Uranüs boğada kavuşumdalar ve ayla karşıtlık yapıyorlar. Aynı zamanda 15-16 derecede boğada Venüs ve Merkür de kavuşuyor. 4 tane gezegen var ayın karşısında. Boğadaki bu gezegenler aslında siz haritanıza bakın, neredeyse oradaki gerçekliklerinizi hissedeceksiniz. Çünkü boğa da hayattaki gerçekliklerimiz, yani materyal gerçekliklerimiz. Yani şöyle anlatalım. Boğanın 5 ile 20 derece arası haritanızda neredeyse orası çok aktif bir şekilde yanıyor şu anda. Bu enerjisi ne? Stabillik, neye güveneceğimiz, neye bağlanacağımızla ilgili çok maddesel bir, materyal bir enerji ve zodyakın inşa edicisi aslında boğa. Bizden ne istedildiğini anlarız burada biz. Yaptığım yatırım ne, ne ödemem gerek, neyi yapılandıracağım, ben neyi yapıyorum. Neredeyse aslında tüm kişisel gezegenlerde bu dolunayın içinde karşı tarafı aile karşıtlık yapıyor. Aynı zamanda Uranüs'ün güçlü etkileşimini görüyoruz burada. Çünkü dolunaydan tam 3 gün sonra bu sefer Güneş'le Uranüs'ün bir kavuşumu var. Senede bir kere oluyor bu kavuşum ve bu kavuşum her olduğunda bir şey bilincimizde su yüzüne çıkıyor. Belki o bir senede hani attığımız içerideki akreple birlikte aslında bunun çıkması, en derindeki şeyler burada su yüzüne çıkabilir. Bu bir uyanış, bir özgürleşme enerjisi. Aynı zamanda bir kaos enerjisi. Bir kaotik bir durumda, mesela bir kaotik durumun içinde kalıp da ortaya da çıkabilir bu enerji. Oturmayan bir enerji olabilir. Mesela bir sürprizle de olabilir, bir şokla, bir kaosla da olabilir. Ne zaman aslında Güneş Uranüs'te kavuşsa olan bir durum bu her sene.
Şimdi o Uranüs Güneş kavuşumunu da ayrı bir video yapacağız ama burada hemen ekleyelim. Bu tektonik hareketlerin de çoğaldığı değil mi? Güneş Uranüs'te bir araya gelse, tetiklense.
Evet, tetiklendiği bir dönem. Bir de Satürn karesi var. Yani Uranüs'ün Satürn'e de karesi var. O da zaten hani gerçekten zaten biraz sonra da anlatacaktım onları. Tektonik hareketlerinde artmasını bekliyoruz. Boğa döngülerinde ve Akrep dolunayında hani ki Uranüs de oradayken ve Satürn'de kare yapıyorken bunları çok bekliyoruz yani.
Peki şimdi buna geçmeden önce hemen aklıma geldiği için soruyorum. Şimdi ay akrep dedik ya, oraya tekrar bir geri dönelim. Çok kadersel bir durum var. Şimdi 5 ile kaç derece arası dedin? 20 derece.
20. Hı hı.
5 ile 20 derece arasında kuzey ay düğümü akrepte olanlar bu ay düğümü ile ay akrep kavuşacak. Aslında çok kadersel bir şey değil mi? Yani bu çok daha kadersel bir durum ve birçok kaç yıllarını kapsıyor.
Çok.
Yani
Aslında 18 senede bir olabilecek bir enerji bu. Hele de mesela o aralıkta ayı akrepte olanlar, kuzey ay düğümü akrepte olanlar, bu kişiler için çok kadersel bir döngü. Kuzey ay düğümü dediğin gibi 5 ile 20 derece arasındaysa bu 18 senede bir olacak. Kadersel bir dışarı çıkma, yani içteki bir şeylerin dışarı çıkması, hayatındaki bir şeylerin değişmesi, dönüşmesi ve yeni bir yöne doğru gitme enerjisi. O yüzden evet, Kuzey Ay düğümü akrepler de burada dikkat etmeli. Kuzey Ay düğümü boğalar da aslında ama daha çok akrepler. İki tarafta buradan tabii etkilenirler. Aslında sadece Kuzey Ay düğümü de değil tabii 5-20 derece arası akrepte ve boğada gezegenleri olanlar bu dolunaydan en fazla etkilenirler diyelim.
kadersel olduğu için, yani kuzey ay düğümü kadersel olduğu için özellikle sormak istedim. Çünkü kader değiştirecek seçimler gelecek tahmin ediyorum önlerine.
Hı hı.
Hani yüzleşmeyi bırak, zaten bir yüzleşme de olacak. Bir de kuzey ay düğümü akrep olduğu için zaten oraya gidiyor.
Evet.
Muhtemelen de sen oraya gidiyor musun, yola çıktın mı diye bir sorgulamayla karşılaşacak var ve kadersel kararlar verebilirler yani.
Ve aslında bu insanların ne istediğiyle ilgili yüksek bir farkındalık da gelecek. Çünkü Güneş-Uranüs kavuşumu var. Yani ne oluyor aslında? Bir farkındalıkla yönlerini de anlayabilir bu insanlar. Ama burada akrep enerjisi şöyle bir şey istiyor. İsteğinizi elde etmek için bırakmalısınız. Yani isteği düşünüp bırakmalısınız. Çünkü karşıda akrep var. Ölmekte olan, enerjik olarak rezonansta olmayan bir şey varsa hayatınızda onu bırakmalısınız. İnkar edemeyeceğiniz veya göz ardı edemeyeceğiniz bir şey olacak. Aynı zamanda ay da akrepte biraz ilerleyecek ve ne yapacak? Tam 10 derecede Uranüs'le karşıt açı yapacak. Burada özellikle 1976-1977 doğumlular çok etkilenecekler. Çünkü bu insanların Uranüs-Uranüs karşıtlıkları var ve 10 derecede zaten hem Uranüs karşıtlıkları var, hem Satürn'le kareleri var, Satürn-Uranüs kareleri var, hem Satürn karşıtlıkları var. Bu iki yaş grubunun hayatında çok önemli bir dolunay olacak bu dönem.
Çok dengesiz ve sürpriz bir enerjiyle de karşılaşabiliriz burada. Kalbimiz ve zihnimiz de boğada, Merkür ve Venüs. Aynı zamanda tüm bu enerjiler Akrep'teki Ay ve Boğa'daki gezegenler Kova'daki Satürn'e de kare yapıyorlar. İşte bu gerçekten bu yaş grupları için özellikle çok önemli. Akrep'te gezegenleri için olanlar için, Boğa'da gezegenleri olanlar için özellikle çok önemli. Ama herkeste de zaten hani akrep ve boğa evlerinde mutlaka bir şeyler olduğu için, en azından bir evi olduğu için en azından o evlerinden etki alacaklar diye hani böyle daha detaya da girelim. Şimdi bu ne yapıyorum, nereye gidiyorum sorularını sormamızı sağlar. Satürn'ün hediyesi zamanlamadır. Burada o tek kare var. Gökyüzünde bir tek kare var. Bu tek kare ile tek kare zamanla ilgili. Değişim çok zor ama siz burada değişimden haberdar olacaksınız. Bu tek kareden değişimsiz çıkmak mümkün değil. Tek karenin içindeki Uranüs toprağı sallar. Gerçekten de toprak hareketlerine neden olabilir bu enerji. İçinizde burada daha yüksek sese çıkan bir şey vardır. Buradan gözünüz kaymıştır ve gerçek hayatta olan işlerle ilgili odağınız kaymıştır. Boğa bizim fiziksel dünyamız, fiziksel deneyimimizle ilgilidir. Satürn'ün buradaki karesi bir çeşit inkar edemeyeceğiniz konuları içerir. Yani bu gerçekten çok kadersel bir dolunay. Satürn zamanı ve geçmişi gösterdiğine göre demek ki yaptıklarımız, yapma şekillerimiz de değişebilir bu dönemde. Yani aslında bazı insanlar için hayat onlar istese de istemese de değişecek. Havada değişim var. Değişime direnenler değişmek zorunda kalacaklar. Eninde sonunda değişecekler. Hayatlarımız, nasıl para kazandığımız değişebilir. Bu arada değişim her zaman kötü olmak zorunda değil. Belki hayatlarımız orada bir boşluğa ihtiyaç var. Değişip bizi o boşlukta dönüştürecek. Değişimden faydalanamayan grupların isyanı söz konusu olabilir. Bu kare hava durumunu da etkileyebilir. Kova hava sembolü, boğa toprak grubu, fırtına, kasırga, elektrikli havalar, deprem, sel gibi toprak hareketleri olabilir. Güneş patlamaları olabilir. Jeotermal enerji ile ilgili gelişmeler olabilir. Bu seneyle birlikte petrolden daha büyük bir şekilde uzaklaştığımızı görebiliriz. İyice kovaya doğru gidiyoruz. Özellikle 4 Mayıs 10 Mayıs arası toprak hareketleri görebiliriz. Depremlerde içinde. Kişisel haritalarımızda da boğa evlerimizde bir uyanış olarak kendini gösterecektir bu dönem. Şöyle bir şeye gireyim, hani özet gibi bir şeye gireyim. Şu anda içine girmekte olduğumuz boğa enerjilerinin içinde içimizdeki Tanrı'ya saygısızlık ediyoruz biz bazen. Çünkü eski tutunduğumuz doğrulara asılı kalıyoruz. Halbuki onlar değişiyor. Gerçekliklerimiz çözünürken bize neler olduğunu anlayamadığımız, zamanın hızlandığı, bizim yakalayamadığımız bir duruma girdik 2021'de. Ve bu labirentten çıkıp kendimize ben her şeyim demek zamanı şimdi. Yani hem ben hiçbir şeyim, hem ben her şeyim. Çünkü hiçbir şeyim, çünkü aslında yokum. Aynı zamanda her şeyim. Yani üç boyutlu gerçeklikte bu dünya benim bir projeksiyonum. Bırakacak hiçbir şey yok ve kendinizi kazanıyorsunuz aslında burada. Yapmak için geldiğiniz tek şeyi yapıyorsunuz. Kendinizi ifade ediyorsunuz. Boğaya giriyoruz. Değerlerimizi oluşturuyoruz. Yeni değerlerimizi. Uzun zamandır gerçekten bu zamana hazırlanıyorduk ve Akrep Dolunayı bunun aslında böyle bir yerden bir ifşa ile ortaya çıkma zamanı. Kendi gerçek fiziksel gerçekliklerimize yeniden iniyoruz. Bu hizalanmayla. Kim olduğunuzu düşündüğünüz değişiyor artık. Şu anda ne hissettiğinize çok tutunmayın. Çünkü çok dinamik bir şekilde değişmeye devam edeceğiz. Aslında hiçbir şeye tutunmamak gerekiyor. Sadece gözlemci olup hani o akmasına izin vermek, değişime engel olmamak. Uranüs çok etkili. Uranüs'te direndiğimiz zaman gerçekten bizim için çok sıkıntılı oluyor. Burada aslında akrep gibi yapıp ne yapıyoruz? Bir adım geri atıyoruz ve bu koç enerjisinin her şeyi temizlemesine izin veriyoruz. Boğa ile birlikte de yeniden değerlerimizi oluşturacağız. Yeni kimliklerimizi bundan sonra boğa yeni ayı ile birlikte, yani bu koç dolunayını atlattığımızda boğa yeni ayında yeni değerlerimizi oluşturacağız. Spiritüel zenginliklerimizi artık eski hikayelerden kurtuluyor. Sonunda o oğlak yoğunluğundan da iyice uzaklaşıyoruz. Yani aslında yeni kimliğimizle ilgili bereketimizi boğa yeni ayında kutlayabileceğiz şimdi. Yani bu aslında akrebin içindeki enerjileri anladık, tanıdık. Boğa yeni ayına kadar tutunmayın, bırakın, temizlensin ve hani aksın diyorum ben.
Evet, ben de şunu da ekleyeyim. Yani gerçekten hem her şeyi hem hiçbir şeyi hem de hep seninle konuşuyoruz ya. Yani zaten bir titreşimden var olduk. Hiçbir anlamı yok. Bir şeyleri saklamanın, bir şeyleri örtbas etmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü zaten bu akrep dolunayında bir de kötü haber, gizlenen her şey açığa çıkacak. Yani kim olduğunuz, neyi gizlediğiniz, hani çok hani var ya böyle markayla şunla bununla insanlara farklı bir dünyadaymış gibi gösterip kendi çok farklı yaşayan insanlar. Şimdi onlar bizi dinlemiyor muhtemelen.
İşte mesela değişimini göreceğiz. Ondan sonra liyakatle gelmemiş de bir yerlere birilerinin torpiliyle gelmiş ama gerçekten bilgi sahibi insanların da kafasına basa basa aşağıya basan insanlar. Bunların iş becerememezlikleri ortaya çıkacak. Bir yandan da böyle güzel, hani bizi dinleyenlerin bu konularda çok acı çektiğini, çok yıprandığını ve kendilerini arama serüveninde, yolculuğunda olduğunu biliyoruz. O yüzden mesela o konularda acı çeken herkes bilin ki böyle boş bilgiyle yukarılara çıkıp da ego savaşlarında kendini birinci zanneden insanların beceriksizlikleri çıkacak ortaya. Ha, burada senin anlattığın geliyor. Ne yapacağız? O olsun mu diyeceğiz? Üstüne mi yürüyoruz? Hayır, asla. O koç enerjisi temizlesin dedik ya.
Hı hı.
Sadece göreceğiz ve izleyeceğiz. Yani o insanların değişime uğraması için hiç müdahale olmamamız gerekiyor ki kendi hesaplarını kendileri görebilsinler. Orada da işte tuzak burada kendi uyanışını sağlayan insanlarda tuzak var. Müdahale etmemek gerekiyor. Bunu da ben ekleyeyim. Çünkü hani hem her şeyiz hem hiçbir şeyiz. Çünkü o insan kolektife hizmet etsin diye sizin kolektifte kalıp sadece izlemeniz gerekiyor.
Evet.
Orada şey olmayı öğrenmemiz gerekiyor uyananların. Uyanmaya çalışanların da ben her şeyim derken hiçbir şey olduğunu farklı yönden nasıl yaşadığını ve o film fragmanı gibi ya da biz bu filmi daha önce izlemiştik gibi oturacağız, izleyeceğiz. Gerçekten çok değişik. Hani bu katman katman toplumun her alanına böyle en derinine işleyecek bir enerji. Gerçekten merak ediyorum çünkü hani boşuna demiyoruz ya sistemler çökecek, onlar değişecek. İşte böyle çökecek. Yani o değişecek, o insan değişecek. Bu dolunaydan sonra bir değişime mutlaka uğrayacak herkes. Değişime uğramış olanların da sabretmeyi, kendi kendine kolektife katılmayı öğrenmesi gerekiyor. Ben de buna ekleyeyim. Hani böyle zenginleştire <laughs> zenginleştire gidelim. Yeni ayda güzel kutlamalar yapacağız. Zaten şeye denk geliyor değil mi? Hangi tarihe denk geliyor?
Mayıs'ın 10'u civarı.
Baharı kutlayacağız. Hıdrellez'e de biraz denk geliyor. Tam baharın gelişini kutlama gibi.
Evet.
Aslında aramızdaki baharı kutlayacağımız yere ama ondan önce bir sabır deneyimi bizi bekliyor.
Evet.
Sevgili akrep evinde gezegeni olanlar şimdiden <laughs> bol şans, kolay gelsin hepimize.
Kolay gelsin.
Ya tüm insan çünkü haritasında orada bir yerde var yani.
Evet. Tabii.
Akrep,
Herkesin var akrepte bir şeyi.
evet, hani onun tam karşı aksında vardır muhakkak. En kötü zaten Türkiye'nin kendi
Akrep.
evet, bakalım Türkiye'de neler olacak. Türkiye sabredip observe, yani gözlem kısmında kalabilecek mi? O çok önemli. Yoksa isyanlara sürüklenip O komşunun derdi bu komşunun derdiyle harmanlanacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ama olması gereken gözlemde kalmak. Esra'cığım harika bir dolunaydı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.